Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresi yüz otuz üçüncü ayet. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانِ. Bunun üzerine biz onlara tufan gönderdik. <clears throat> Firavun'un taraftarları Musa Aleyhisselam'a inanmayınca, üstelik onunla alay etmeye başlayınca e, tamamen de inanmıyor, yarı inanıyor, yarı inanmıyor. Yarı inanıyor, yarı inanmıyor. Bu durumda kalınca Cenab-ı Hak onları yola getirmek için tufan gönderiyor. Tufan denince arkadaşlar Nuh tufanı aklımıza geliyor. Seller, her tarafı sel basmış. Buna tufan diyoruz. Ama Nesefi Hoca tufan kelimesini arkadaşlar مَا تَافَ bihim, onları etrafında dönen, onların etrafında dönen ve galebehum ve onlara galip gelen min matar, yağmur. Bu min kelimesi beyanı oluyor, şu ma'yı açıklıyor. Onların etrafında dönen ve onlara galip gelen yağmurlar. Ev veyahut da sel, sel. Bunlara arkadaşlar demek ki e, gufran gibi yani. Tafe yatufu dönmekten geliyor. Tufan mastar. Mastar ama ne olur? Dönen. İsmi fail manasında. Gafara yagfiru gufranın de böyle. Sondaki elifin fazladan olmuş oluyor. Tufan kelimesinin. Gıyle denildi ki tafel ma'u fevka hurusihim. Tarlaların üzerinde ne yaptı diyor? E, su böyle döndü. Bu tafe demiş arkadaşlar. Bu yanlış tabii ki. Tafe olacak bu. Matbaa hatası. Çünkü tafe itfaiye oluyor. Söndürmekten alakalı. O söndürme alakası yok burada. Döndü. Su tarlalarının üzerinde döndü. Ve zâlike bu ennehum mutiru, onlara yağmur yağdırıldı. Temaniyete eyyem. Sekiz gün. Bir zulmetin şedidetin, şiddetli bir karanlık içinde. Gün yüzü görmüyor. Bulutlar, kara bulutlar bağlamış her tarafı. La yaravne şemsen ve la kamaran. Ne güneşi görebiliyorlardı ne de ayı. Kapkaranlık. Sekiz gün böyle yağmur yağmış. Ve la yakdiru ahadun, hiç kimse güç yetiremiyordu. En yahruce min darihi, evinden çıkmaya güç yetirmiyordu. Evinden çıkamıyordu kimse.
Ve kîle denildi ki dehalel mâ'u, bu tabi kîl lafzı oldum biraz zayıf rivayet arkadaşlar. Ama bu da ibret için bu da kabul edilebilir diyor. Kîle denildi ki dehalel mâ'u, su girdi fi buyutil kıpti, Mısırlıların evlerine. Hatta gâmû fil mâ'i, o kadar ki suyun içinde ayakta ayakta durdular. Gâmû fil mâ'i ilâ terakîhim, boyunlarına kadar. Boyunlarına kadar. Femen celese, kim oturursa garaka, boğuluyordu. Ee, Ve lem yedhul buyute beni İsrail, İsrailoğullarının evlerine girmedi. Minel mâ'i, o sudan katretin bir katri girmedi. Ee, ev bu şekilde denmiş arkadaşlar bir rivayette. E, olmuş mudur, olmamış mıdır önemli değil. Yani olayın dehşetini ifade etmeye çalışıyor. Ev veyahut da huvel cüderi, o su çiçeği hastalığıdır. Yani tufan dediği şey her taraflarını böyle su çiçeği kaplamış. Su çiçeği ne demek? Yani şey çıkıyor insanın e, e, cildinden böyle bir e, sivilce çıkıyor, içi su dolu. Her tarafını kaplamış. Kaplayınca ne oldu dolayısıyla? Her tarafı kaplamış oluyor tufan. Evet taun veyahut da veba hastalığı. Veba hastalığı, salgın hastalık. Sargı, evet. Vel cerade. Tufan olmuş. E, bu sefer e, iş bitmemiş daha. E, biraz sonra çekirge. Her tarafı çekirge sarmış. Fe ekelet yedi zuru'ahum, onların ziraatlerini, yani ektikleri şeyleri e, yediler. Ve timârahum, onların meyvelerini yediler. Ve sukufe buyutihim, evlerinin tavanlarını yediler. Arkadaşlar evin tavanı nasıl yer e, çekirge? Arkadaşlar eskiden tabii bilhassa Mısır'da evler nasıl yapılıyor? Evler, duvarlar kerpiç. Peki tavan ağaç, ağaç yok o, o bölgede veyahut da ağaç. Ta, ta, tavanda ne var? Tavana birkaç direk dikiyorsun. O direklerin üstüne E, saz kamış atıyorsun. Bolca kamış atıyorsun. Kamış atınca yağmur yağsa bile, ya o Kızılderili şeylerinde görüldüğü gibi arkadaşlar, Kızılderili çadırlarında o yağmur yağsa bile ne yapıyor? Onlar sazlardan, yani evin içine girmeden dışarı akıyor. Buna bu, bu, dolayısıyla onun evlerin çatılarını yedi demek. Demek ki o sazları yemiş. Ve thiyâbehum, elbiselerini yemiş. Ve lem yedhul, girmedi buyute beni İsrail minha şey. O İsrailoğullarının yer arazilerine o e, şeyler girmemiş. Cerat dediğimiz çekirge girmemiş. Vel kummel, bit salgını meydana gelmiş. Ve yeddübe, o bittir yani. Ve huve evladul cerat. Bu e, kummel denen şey aslında çekirgenin çocuğudur. Kable nebati ecnihatiha, onun e, kanatları çıkmazdan önce, e, kanatları bitmezden önce ne oluyor? Çıkan o çekirge. Evil berâgî veyahut da piredir. Ev kibarul girden veyahut da böceklerin büyükleridir diyor. Ve dafâdi' ve kurbağa yağmış arkadaşlar. Kurbağa. Ve kânet taka'u fî ta'amihim. Yemeklerin içine, bir sofrada yemek yerken zıplıyor, kurbağa yemeğin içine düşüyor. Ve şerabihim, bardaklarını, su bardaklarının içine düşüyor. Hatta izâ tekelleme racül, hatta diyor bir adam konuştuğu zaman teka'u fî fihi, onun ağzına giriyor kurbağa. Bu kadar çok. Ve deme kan. Kan, her taraf kan e, kokusu. E yani er-ru'afu, burun kanaması meydana gelmiş. E, Kıyle denildi ki miyahuhum, onların suları ingalebet demen kana, kana dönüştü. Kan. Hatta innel kıptiye, o kadar ki bir Mısırlı vel İsraili ve İsrailli idectema'a ala inain, e, aynı bardağından su içerlerken feyekûnü mâ yeli el İsrailiye mâen, İsrail'in tarafında olan şey su oluyor ve mâ yelil Kıptiyyü demen ve e, Mısırlı'nın e, tarafındaki ise e, kan oluyordu.
Evet. Böyle bu rivayetleri arkadaşlar, bu rivayetleri reddetmemiş Nesefi. Yani bayağı insanın gıcık kapıcı, bu, böyle bu kadar açık bir şekilde olur mu? Olmaz. Bu kadar açık o, o, o olsa mutlaka e, iman etmeleri gerekir diye düşünüyor insan. Ama tabii tarihi roman yazanların böyle şöyle ifadeler yapmaları çok hoşlarına gidiyor. Tarihi roman. O çünkü dinleyici bol oluyor ve o yalan yani ekke, yani semmâ'ûne lil kezib, yalan yalanın dinleyicileri çok oluyor. E, bu, bu, bu sebeple olsa gerek, ne bileyim bu e, tefsirde bu, bu İsrailiyat e, bayağı benim de canım sıkmaya başladı arkadaşlar yani işin açığı. Ve kîle denildi ki sâle aleyhim nîlü demen. Nil nehri kan olarak aktı. Kan. Ya bu e, arkadaşlar kurbağa yağmasını falan insan şey yapıyor. Buna ibret ama ibret imtihan sırrı ortadan kalkacak derecede olmaz. İmtihan sırrı ortadan kalkacak derecede büyük şey olmaz. Ayatin ayetler halinde, yani halen e, e, ayatin ayetler halinde, yani gözle görülür, yani Allah'tan geldiği belli olan ayetler halinde. Bu ayatin kelimesi halün haldir. Minel eşyâil mezkûreti, yukarıdaki bütün şeylerden e, haldir. Yani kan ne halinde? Mucize olarak. E, kurbağa yağmış ne halinde? Mucize olarak. Evet. Bütün muhabbetler. Müfassalatin, mübeyyinatin, zahirat, gayet açık, meydanda olarak. La yüşkelu ala akilin, akıllı bir insana müşkül gelmez. Enneha min ayatillah, Allah'ın ayetlerinden, Allah'ı gösteren alametlerden, Allah'ın kudretinin işaretlerinden olduğuna hiçbir akıllı şüpheye düşmez. Bu manayda. Ev veyahut da müferrakat, müfassalat kelimesi müferrakat. Beyne külli ayeteyn şehrun, yani ayrı ayrı zamanlarda meydana gelmiş. Her iki e, mucize arasında bir aylık zaman var. Diyelim ki bir ay önce bit yağmış, bit bit tufan, her tarafı bit kaplamış. Bir ay sonra geçmiş, bir ay sonra her tarafı kurbağalar kaplamış. Bir, bir ay sonra her tarafı kan kaplamış. Bunun gibi.
Ama ne yaptılar? Festekberu, onlar büyüklendiler. Anil imani bi Musa, Musa Aleyhisselam'a büyüklendiler. Ve kânû kavmen mücrimin, mücrim bir kavim oldular. Mücrim bir kavim olmaktan arkadaşlar ben şunu anlıyorum. Kendileri zengin, bu sefer fakirlere yapabildikleri her şeyi yaptılar. Fakirlerin elinden aldılar o şeylerini. Fakirleri aç açıkta bıraktılar. Mücrim bu. Ben böyle anlıyorum. Ama Musa Aleyhisselam'a iman etmemeleri sebebiyle mücrim oldular diye tefsir etmiş Nesefi Hoca. وَلَمَّا وَقَعَ عَلَيْهِمُ الرِّجْزُ. Onlara ricz e, indiği zaman, onların üzerine ricz indiği zaman, ne demek? El-azâbül ahir. Yani çaresi bulunmaz bir hastalık. Yani kurtulamayacaklarını anlamışlar. Artık biz bunlardan başka türlü bu, bu musibetten başka bir türlü kurtulamayız dedikleri bir ricz. El-azâbül ahir. Ve huveddem. Yani bu en son kan, her tarafı kan kaplamış. O, o şey. Bu anlaşılır diyor. Başka ne anlaşılır? El-azâbül mezkûr vâhiden ba'de vâhidin. Arkası arkasına, arkası arkasına yukarıdaki azaplar meydana gelince artık ne yapmışlar? Biz bu şeyden, afetlerden kurtulamayacağız demişler. Galu dediler ki ya Musa, ey Musa, üd'u lena rabbeke bima ahide inde. Sana söz verdiği, sana verdiği söze binaen sen Rabbine dua et. Ee, buradaki ma, may masderidir diyor. Ey yani bi ahdihi indek, sana verdiği söz, söze dayanarak. Ve huven nübüvvetü, o da peygamberliktir. Ee, vel ba'u, bu bima'daki ba teteallaku bi üd'u. Üd'u'ya müteallıktır. Ya ey yani üd'ullâhe lena, bizim için e, bizim için dua et mütevessilen, vesile kılarak, bu sebeple sebebiyet bildiriyor arkadaşlar. Sen peygamber olduğun için manasını vermiş. Mütevessilen, tevessül ederek, vesile kılarak ileyhi Allahu Teala'ya bi ahdihi inde, sana olan e, sözünü, yani peygamberlik sözünü ne dayanarak onlara Allahu Teala'ya dua et de ve in keşefte anne ricse, bu altından kalkılmaz belayı da bizden kaldırırsan lenu'minenne leke, sana iman edeceğiz. Ve lenursilenne ma'ake beni İsrail, ve İsrailoğullarını seninle birlikte e, Kudüs'e göndereceğiz demişler. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْزَ, biz onlardan <clears throat> e, Mısırlardan o er-ricze, o musibeti, yani altından kalkılmaz musibeti kaldırdığımız zaman ne zamana kadar ama ila ecelin hum bâligûhu, tamamen kaldırmadık diyor. Onların ulaşacakları bir zamana kadar. Biliyorduk zaten diyor yani onların inanmayacağını. Bir ara kış yaptık. İlâ haddin minez zaman, bir ara. Hum bâligûhu lâ mehalete, hiç şüphesiz onların ulaşacakları. Femuazzebûne fîhî, ve orada işkence edilecekleri, azap görecekleri. La yenfe'uhum, ve onlara fayda vermeyeceği mâ teqaddeme lehum minel imhal. Onlara mühlet vermenin, daha önce verilen mühletin onlara fayda vermeyeceği bir zamana kadar. Ve keşfil azabi, ve azabı kaldırmak ila hululihi. Yani azabın kendisine girmesine, hulul demek azabın girmesi, yani azaba tutulması, işkenceye maruz kalmasının geciktirilmesinin onlara fayda vermeyeceği bir zamana kadar biz ne yaptık? Onlara e, açtık diyor. Ama bir baktık ki izahım, bir de baktık ki onlar yenküsün. Yine ne yapıyorlar? Verdikleri sözden caydılar. Bir de baktık ki onlar cayıyorlar. Bu durumda ne yaptık biz? Fentakamnâ minhum, onlardan intikamımızı aldık. Arkadaşlar bunların arasında e, uzun müddet geçse de Cenab-ı Hakk'a karşı kısa olduğu için bu müddetler hemen fentakamnâ minhum, onlardan intikamımızı aldık diye ne yapıyor? Burada fe, takibi yaşamış. Peki ilahım yenküsün cevabı lemme. Şu lemmanın cevabıdır ize bu şu cümle. Ey yani felemme keşefne anhum, biz onlardan efendim kaldırdığımız zaman fâce'û, sürpriz yaptılar. En nekefe, yani sözden, yani verdikleri sözden dönmek suretiyle sürpriz yaptılar. Ve lem yuakhiruhu, hiç onu geciktirmediler. Yani her zaman yaptıkları gibi gene hemen verdikleri sözden döndüler.
Fentekamna minhum, biz de bunun üzerine onlardan intikam aldık. Yani intikam ne demek? Huve dıddul in'am. Nimet vermek, zıttı nikmet vermek. Acı vermek, zulüm vermek vesaire. Onlara azap vermek. Fentekamna minhum, onlardan intikam aldık diyoruz biz ama onlara aslında nikmet verdik, onlara ceza verdik. Kema ennel ikab, ikab kelimesi zıttı sevap, sevabın zıttıymış. Sevap arkadaşlar, mükafat için verilen şeye, mükafat için verilen e, mala ne deniliyor? Sevap. Peki ceza için verilen e, e, mala veyahut da amele, işe ikab deniliyor. Böyle bir açıklama yapmış. فَاَغْرَقْنَاهُمْ ve biz onları boğduk. Fil yemmi, suda, denizdeki suda boğduk. Vel bahru, yemden maksat nedir? Denizdir. Ellezî lâ yudrakü ka'ruhu. Efendim, derinliği bilinmeyen, derinliğine ulaşılamayan denize yem denir diyor. Ev veyahut da yem başka bir mana huve lüccetül bahri, o e, deniz lücci yönü dalga, deniz dalgasıdır. Ve mu'zamu mâihi, onun suyunun e, çokluğudur. Ve iştikakuhu, onun minet teyemmüm. Teyemmüm kelimesi de buradan gelir diyor. لِأَنَّ الْمُنْتَفِعِينَ bihi, çünkü bu teyemmümden faydalananlar yaksidûnehu, ona yönelirler, teyemmüm ederler. Ne sebebiyle? بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ayetlerimizi yalanlamaları sebebiyle. Ve kânû anhâ gâfilîn, ve gaflet etmeleri sebebiyle. Bile bile onu umursamamaları sebebiyle. Arkadaşlar sara saru olmak, ondan gafil olmak değil, bu, bu, bu tam fiil olarak düşünmemiz lazım bunu. E yani kâne igrâbuhum, onları boğmamızın sebebi, onları boğmak, onların boğulması bir sebebi tekzibihim bil ayat ve ayetleri yalanlamaları sebebiyledir. Ve gafletihim anha, onlardan gaflet etmeleri, tabi bilerek gaflet etmeleri. Ve killeti fikrin fiha, o konuda az düşünmeleri sebebiyledir. Allah rızası için El Fatiha.